What? What the fuck?
Tayyip Bey'e hiçbir lafım yok. Zamı esnaf yapıyor, asgari ücreti işveren yapıyor.
Tayyip boyuna zam yapıyor. Niye yapmıyor? Git şu halden bir balık al bakayım, kaç paraya alıyorsun? Ha, açız aç.
Yetiyor mu?
Ne yetmesi, dileniyor.
What the fuck?
Yeter ya, ne küfür edip duruyorsun sen?
Bana bak şey, al canını, al Allah belanı versin evine siktir git ağzına sıçarım. Sen açtın bunu. Kalk. Kalk dedim bak seni mahkemeye veririm.
Ver.
Allah belanı versin bin türlü değil mi? Ha? Allah inşallah bin türlü belanı versin. Buradan ölücün çıksın o kadar.
Senin oraları çıksın.
Siktir yörük köpek hadi. Siktir.
Yarı ölücü.
Bokumu ye, bokumu, bokumu, bokumu var ya. Bokumu ye hadi. Siktir.
Ne ettin yavrum?
Debelenmenin.
Kimi savunuyorsunuz kimi? What?
I'm so fat! Oh, hamburger, please! Hamburger, please!
What? What the fuck? Oh yeah!
Oh yeah. Oh.
Oh yeah! Is your pet misbehaving? Now you can place your pet in a nice long sock.
What? What the fuck?
Hamburger, please! What the fuck? Can I have a hamburger, please?
Bruh.
Senin benim yaşımda kaç tane oğlun var aslanım?
Saymakla bitmez. Ne olacak?
Her şey çok güzel olacak.
Amına koy.
Komutan Lugar.
Bunlar babadan oğula nesil galiba. Bunlar hala değişmemiş. Benim zamanımda da böyleydi. Halen böyle yani.
Çıkıp yüksek yerlere halka selam veriyor. Alakasız bir yerde taksi dolmuş bekliyor. Volkan Öge, Volkan Öge, Volkan Öge, hey hey.
Kimi isteyeceksin?
Mal lokum gibi olmuş iti oğlu.
Çeksene oğlum emaneti.
Abi nasıl çekeyim? Elimi vurdu ibne.
Senin ben... Ne oluyor lan? Gözlerim kararıyor. Midem bulanıyor. Pilavına tüküreyim. Taş koymuş içine iple.
Volkan Öge bakıyor, Volkan Öge uyuyor.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
Çıkar göster.
Dur.
Ben göstereceğim.
Dur,
Ahlaksız adam.
O telefonu da kaldır. Bana bak. Ulan sana bir tane çakarım. Aklın götüne girer ha.
Tamam.
Ya.
Ben seni seviyorum lan.
Komutan Logar.
Gençler memleket nere?